Kıymetli öğrencilerim, biliyorsunuz 3 Mart Pazar günü Milli Savunma Üniversitesi sınavına giriyorsunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun.
Sevgili arkadaşlar, Milli Savunma Üniversitesi sınavında hepinize sonsuz başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Her zaman sizlerin yanınızdayız. Allah gönlünüze göre versin. Görüşmek üzere inşallah.
Sevgili gençler, Milli Savunma Üniversitesi sınavlarında hepinize başarılar diliyoruz. Allah gönlünüze göre versin. İnşallah istediğiniz, koyduğunuz hedeflere bir an önce ulaşırsınız.
Aynen Şenol Hocama katılıyorum. Sınavınızda başarılar.
Aynen.
Allah zihin açıklığı versin.
Sınava girecek tüm arkadaşlara başarılar dilerim.
Sınava girecek bütün öğrencilerimize başarılar diliyoruz.
MSÜ sınavına girecek tüm öğrencilere başarılar dilerim.
Sevgili 12. sınıf öğrencilerimiz, gireceğiniz MSÜ sınavında başarılar dilerim.
Gençler, hepinizi çok seviyorum. Sınavda başarılı olacağınıza eminim. Hepinize başarılar diliyorum.
Gençler, sonsuz başarılar diliyorum. Hepinize ayrı ayrı şimdiden tebrik ediyorum. Siz zaten yapacağınız şeyi en güzel şekilde yaparsınız. Size güvenimiz tam.
Gençler, MSÜ sınavınızda başarılar dilerim. Hepinizden iyi sonuçlar bekliyoruz.
Milli Savunma Üniversitesi sınavına girecek bütün öğrencilerime başarılar diliyorum.
Milli Savunma Üniversitesi sınavına girecek olan bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum. İnşallah en güzel sonuçları alırsınız.
MSÜ sınavına girecek öğrencilerime yürekten başarılar diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin.
Hafta sonu sınava girecek olan öğrencilerimize başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin.
Sevgili gençler, hafta sonu yapılacak sınavda hepinize başarılar diliyorum. Bizim için önemlisiniz.
Milli Savunma Üniversitesi'ne girecek gençler, başarılar.
Başarılar. Tamam.